Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın dördüncü bölümündeyiz. Yanımda eymoo kırk altı kırk beş doksan sekiz var. Yani eymoo var arkadaşlar. Ve osuruklu çanagamızı hala var yani arkadaşlar. Arkadaşlar biz videoyu başlattık ama başlatmamışız.
Ananı avradı.
O yüzden biz madene gittik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz başlattık zannediyorduk.
Çağan tarlayı yapıyordu. Aynen tarlayı yapıyordu. Burada arkadaşlar elmas bulduk. Biz demir topladık.
Arkadaşlar size yani gerçekten başlamış olduğuna yemin bile edebiliriz.
Aynen. Aynen ama ne olduysa bir şeyler olmuş arkadaşlar. Elmas bulduk.
Oğlum dibimde creeper var ve internet gitti.
Eymoo gitti kendisine demir kazma yaptı ve elmas aldı.
Elmasları aldım. İki tane elmasımız var.
İki tane. Aynen. Enderman.
Lan gel lan.
Oğlum Enderman'den mi korkacağız lan? Gelsene oğlum.
Enderman'den korkacağız mı dedikten bir saniye sonra ölünce gelememiş bu.
Oğlum. Gel lan buraya. Oğlum. Gel lan buraya.
<laughs> Kim korkuyor lan? En en oh, oh.
Ha geberin lan.
Anladınız arkadaşlar işte.
Ben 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 abi ben kaçıyor.
Bu arada hardcore serisi istiyor musunuz? Bu videoya on on beş like gelirse hardcore serisi yapacağız.
Aynen.
on on beş ne kelime.
Ha bak on bin mi istiyor?
on bir Creeper patladı.
Ev mi patladı?
Evet.
Aferin.
Asla. Ben bilerek mi patlattım?
Patlat. Tamam bak.
İnternet kötü.
Patlattığın gibi düzelteceksin. Malzemeleri var hadi. Camı da topla.
Nerede?
Evde sandıkta şu havada duran sandık.
Ede bak. Ede dibimde yemin ederim elli tane zombi var bak.
Ya Enderman bir git ya. Has gibi yanlışlıkla bulaştık sana ya.
Patlat tıt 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 tıt.
Nerede lan? Bakayım ne var? Oğlum en azından.
Bir git ya.
Niye canım gidiyor benim içeride? Ede bu nasıl internet lan?
Emre, sen geleceksin
Hı?
Ede siz evde misiniz?
değil mi?
Evde olun.
Nereye?
Futbol.
Evet.
Evde olun.
Ben aslında bu hafta ben gidecektim de sen gelmeyince gitmiyorum.
Ya al Ede. Öl.
E niye on beş Haziran?
Ede şu mükemmel internet sayesinde ben öldüm.
Aferin bana.
Ne yap? Nasıl ya? Şuraya nasıl alırım?
O o velet Enderman'i kestim.
Neyse, yürüyerek gideyim bari. Yeter ben. Ben eve gideceğim.
A abisini çağırmış.
Şuradayım. Abisini çağırmış.
Şunu elmas zannetmeyen.
Sinirim bozuldu şu Creeper yüzünden lan.
Bak.
Creeper'lar.
Emre sen miydin korktum.
Bekle. Hile yapak.
Ben de maden buldum da. Maden buldum lan.
Emo dal, emo dal, emo. <laughs>
Lan ne oluyor?
Oh my god. Emo senin yukarında şey var daha demir.
Demir gördüm.
Şurası bin dört yüz bin sekiz yüzlerde bir şey de hatırlıyorum.
Gelsene lan. Erkek misin oğlum sen?
Erkeğim.
Erkeğim falan.
Kaçtı arkadaşlar. Sadece ufacık bir kafamı çevirdim. Abi şey ben sana demedim.
Allah sizi kahretmesin.
Anne, anne kazmam, baltam kırıldı. <laughs> Gelsene lan erkek. Abi, abi Eymen yaptı. Gelsene lan. İt.
<laughs>
Bak bunlar da sürekli abilerini çağırıp çağırıp duruyorlar ha. Eymo sen mi attın o suyu?
Yardımcım oldum.
Aynen. Oğlum sürekli bir başkası geliyor ya.
Yardımcım oldum.
Gönderiyorum suyu.
Yani bak iki tane enderman kestim.
Evet.
Daha Allah Allah lan ben buna <laughs> nerede ulaştım? Arkadaşlar bak gözünüzün önünde kestim. Bir tane daha gelmiş.
Yere bakıyor. Kanallara bak.
Ya illakine. Gel gel gel.
Üstüme
Atla.
Bir de siz bir eve gidebilirsiniz ya.
<laughs> Beni oyundan attı.
Sunucudan at demedim. Atla dedim. Gelsene lan erkek. Gördüğünüz gibi bir tane timber tohum buldum.
Erkek.
Oxford. Neyse şimdi. Şey yemeyelim.
Bu arada arkadaş, arkadaş, arkadaşlarım bizle farklı oyunlar oynamak isteyen yorumlara yazsın.
Link. Aynen. Eymo ben sana oh my god P C attıydım.
Ya pingim var. Ya.
Oh my god.
Ede indirmene vurdum.
Oğlum bunlar nereden geliyorlar? Anlamıyorum ki ben de.
Çoğalıyorlar, çoğalıyor.
O ne lan? Köy mü buldum? O ne lan?
Ha, köy mü buldun?
Bilmiyorum. Hayır oğlum, yakında değilim ki.
Çağan'ın internet mükemmel. Gidiyor on blok geriye ışınlan.
Ede tahtadan bir şey gördüm de. Ede burada köy olmaz ki. Bir bataklıkta köy mü olur? Ben görmedim. Sen gördün mü?
Eymo sen biraz daha maden yap, ben şu Çağan. Çağan sen de Eymo'ya git, biraz da ben madenden çıkayım da.
Gel ben seni öldüreyim orada dur. Siz yatak koymuşsunuz. Niye doğu şey? Ama noktası ayarlamıyorsunuz.
Ede sabah yap. Ede sabah yap diyor.
Çağancığım Eymen'in yanına git de
Efendim.
Sabah.
biraz da ben rahatça gezeyim, özgürüm.
Ha ben de çıkıyorum.
Oğlum bir dört yüz blokçuk falan bu şeyim kaldı.
Bekle Çağan gitsin. Ya Çağan git işte.
Yanıma takılamıyorum ama Emre'ymiş.
Çağan Eymen'in yanına gider misin?
Ede madenden çıksın bir.
Lan niye maden?
Lan oğlum sen madene ineceksin.
Açık da sen maden yapacaksın.
İnşallah.
Ya bana ya bana ışınlanacaksın. Çocuk.
Bana ışınlandı.
Lan oğlum.
Çağan'ın Max Minecraft bilgisi.
Enayi misin oğlum sen?
Tamam tamam. Ne lan? Dur.
Eymo gel biz de biraz keşif yapak.
Beni buraya koydunuz gitti zaten.
Eee sen de sabahtan beri boş boş geziyorsun.
Oğlum. He tarla yaptım.
Ben köye ben, ben bir eve gitmeye çalışıyorum. Boş boş geziyorsun dediniz. Ne çok komik.
Oğlum deseydin de seni öldürürdük ya, eve gönderirdik.
Geri zekalı. Ben niye orada da oradan geliyorum sanıyorsun?
Sabah çak.
Öldüm ya hayvan.
Aha cadı evi, cadı evi.
<laughs> Can oyun.
Cadı evi Eymo gel.
Harbi mi?
He.
O arkadaşlar dünyada bir ilk.
Ne oğlum, normal bir şey.
Allah Allah.
Ice Ice.
İçinden, evet içinden bir şey çıkıyor muydu bunun Allah için?
Oğlum cadı lav çık.
Cadı çıkıyor.
Cadıdan başka ne çıkıyor? Sandık çıkıyor mu?
Uyuyor.
Euzubillahimineşşeytan. Hı. Emo arkanda Emo.
<laughs> Kazmam var.
Şimdi gelin.
Oha üste çıktım yalnız.
Bir de bak ne zaman video çeksek hep bir internet sorunsal oluyor ya.
Kestim. Harbi Ice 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 Ice. Pardon arkadaşlar.
Oha.
Dark Wing Killer. <laughs>
Aha lan demir var. Demir bu.
Eymo sen de şuradaki madene atla.
Lan git.
Ya Emo hayır ya sıkış.
Lan git şuradan bir.
Aç ben sana başımla.
Peki ne hoca.
<laughs> Öldü Nike.
Oha.
Ya Allah.
Melaşe yok mu ya, bir melaşe? Meşale yani.
Mal zaten yanımdasın.
Ya hayır ya.
Çocuk.
Ya biz sen niye bana ışınlandın?
Ben seni yanıma ışınlandı, ışınladım.
<laughs> Türkçe kayboldu.
Ben nane yedim galiba.
Salak beni güneşe attı kendisini. Atmayacaksın. Bu arada kaybolsak kimse evin koordinatını bilmiyor ha.
Anam.
Not alın bir yere.
Videolarda var akıllı. Ne konuşuyorsun?
Aha kızıltaş.
Ya sen niye konuşuyorsun?
Kızıltaş var lan.
Kendi kendimle tartışıyorum.
Lan kızıltaş şey taşla kırılıyor mu? Aman taşla kırılıyor mu kızıltaş?
Ya
Tahtayla bile kırılıyor.
kırılıyor, kırılmasına da ne işimize yarayacak?
Redstone olsun oğlum. Dayı yavaş.
Seni kandırdı.
Aman tamam.
Kırılmıyor tabii.
Birazdan kesin video kapanacak. Biraz önceki gibi.
Kapanırsa bile kanıtı var, atarız.
Altın buldum. Altın buldum da demir şeyim yok işte.
Emo seni buldum.
Ya. <laughs>
<laughs>
Ahmet yemiş dedim ha.
Eymo yanıma gel de boş yapacaksın, kömür kas.
Evet ben öldüm.
Öl.
Ya ben niye kömür?
Ee, demir var, kömür var, kas.
Slime teyzesi bana saldırıyor çünkü. Slime.
Kas aynen. Kız yok, kız dedi demir. Ya Türkçe.
Benim topladığım varsa iki tane demir.
Bakir kertenkele diyor ya.
Benim tü am konuşmayı
<laughs>
Fakir.
konuşmayı unuttum tekrardan. Onu
Dos tres sana Madrid.
Dos.
Eymo tavuğa bak.
Sana benziyor.
Bunların hepsini hayır hayır. Bunların hepsini Çağan yaptı. Bir osurdu <laughs> tüm dünya.
Oh. Ede bu ne lan?
Bu ne?
Tavuk oğlum onlar.
Ne bu? Tabağa bak.
Bir osurdu buradaki tüm tavukları, inekler.
Bak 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 bak. <laughs>
Bak. Bak bak bak.
Eymo bak bakayım şurada ne varmış.
Bak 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 kadak.
Bak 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 bak.
Kadak kadak.
Arkadaşlar Çağan'ın Türkçesi.
Çağan'ın Minecraft bilgisi.
Arkadaşlar şu an Minecraft oynamasını iyi biliyor diyenler yoruma gum bum bim bim bum yazsın.
Ne?
Big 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 big.
Mi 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 mi.
Big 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 grab shit. Dur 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 dur.
Mik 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 kral.
Dur dur dur.
Bak kesin
Ben neredeyim lan?
Dur dur.
video kapanacak.
Allah kahretsin.
Açım aç.
Beni yanına ışınla. Işınlıyor.
Yemek yiyorum.
Afiyet olsun.
Türkiye yemek bile ne değil.
Köy buldum.
Ya oha lan hakikaten bulmuş. Eymen
Sen gittin.
Ne oldu lan?
üşenmek.
Ya.
Eymen'in üşenmesi geçmiş.
Oh! <laughs> Ede tekne buldum.
Gel. Gidin, gidin lan yemek yiyeceğim.
Ya oğlum o teknede hiçbir şey yok. Sandık bile ne yok.
Sandık bileme.
Köy buldum. Köy bulunca benim sevinç.
Ede ebeniz.
Ede mantasına.
Ele pardon elim dedi.
Ede. Bulduydum ne güzel ha. Hem evi de kaybettik şu anda.
Ne evi kaybetmesi, yanıma tepelenemiyor mu?
Ede bilerek yaptınız değil mi lan?
Neredeyiz biz?
Gelin şuraya doğru gideceğiz.
Ede gıcıklık olsun diye yaptınız herhalde, biliyorum ha.
Aha köy çan. Bu kadar da aç olmana gerek yok, anladık.
Ede şu an harbiden. Allah gösteriyor.
Ne ya Allah gösteriyor.
Göstermiş işte.
Oğlum her şeyi yağmalamayın ha.
Yo yağmalıyoruz ya.
Benim kuzenimle bir tane sunucum vardı.
Lan ne oluyor?
Onda var ya köylülerin tahtalarına dahi yağmaladık. Güzel köy ha.
Azmış.
Güzel köy.
Bildiğin şu odunları var ya hepsini aldık.
Azmış lan.
Biz İstanbul'da köyü yok ettik.
Ede meşaleleri alın ha. Meşalemiz yok.
Yapın o zaman.
Arkadaşlar bu arada Minecraft upgrade getirmiş ha evlere. Ben böyle ev görmedim, ciddi diyorum.
Nasıl lan?
Oturma yeri bile ne var R Q.
Sunma yeri bile var. Hani lan?
Osman.
Aha bak şuradaki evde.
Takasçı gel lan buraya.
Ede ben bir meşale. Aman şelale oturacağız.
Ede, Ede ne diyor lan bu? Ede yirmi dört kağıda bir zümrüt diyor lan.
yirmi dört K'da bizim.
A dört kağıt.
Yok Ede almış.
Dut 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 dut.
Eymo sandıktan ne çıktı?
Aa kese çıktı lan. Paketmiş.
Paketmiş.
Abo gidecek Harun. <laughs> Harun bir tanıdığımız. Arkadaşlar.
<laughs>
Hıyara benziyor kendisi.
Reklam değil. Harun hıyarı çok pahalı.
Bu ne lan? Bilinmeyen harita mı? elli iki tane bilinmeyen haritamız var şu anda.
E de onunla evinle bevin haritasını yapar.
Oo tohum, havuç. Havuç arkadaşlar bir sürü.
Eymo gerek geri. Cidden gerek.
elli iki tane bilinmeyen harita buldum.
Çünkü burayı biz kullanırız, yağmalarız köylülere. Onlar eker biz geri toplarız. Onlar eker biz geri toplarız.
Burada ne var?
Koylular, koylular.
Aha Ice Vice at var.
Ay baş, çatlat moka.
Aşçaklıt mahlıt boğa.
Harun Zeti.
Arkadaşlar Çağan'ın Türkçesi iyi diyenler like atsın. Çağan'ın Türkçesi kötü diyenler yorum yapsın.
O sırada yorum sayısı.
Her türlü biz karlı çıkıyoruz.
<laughs> Çaktırma şey. Arkadaşlar Çağan'ın hadi bakalım.
Lan oğlum şu saman balyalarını alayım.
Arkadaşlar bu arada şaka yapıyoruz. İsteyen yapabilir.
Arkadaşlar çaktırmayın, Çağan'ın Türkçesi doksan dokuzda doksan doksan mıydı?
Türkçe değil.
Hmm.
Türkçe sınavın kaç senin?
Türkçe ilk sınav, ilk yazılı ilk yazılı seksen beş, ikinci doksan iki.
<laughs> Olay nereye döndü?
Ah.
Nasıl becerdim ben de bilmiyorum.
Hi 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 anladık.
Benim anam Türk iş öğretmeni ben.
Ben Kürt. Arkadaşlar şakasına diyorsun.
Biz Türk'üz.
Biz Türk'üz.
Ben Türk milliyetçisiyim.
Türk iş.
Ben Türk milliyetçisiyim.
Evet.
Türk doğdum, Türk ölürüm.
Türk doğdum, Türk yatarım.
Ve
Türk doğdum.
Yıl doğdum, yıl yaşalım. Kimlerle?
O gom gomeli kesmeyi unutmuş.
Neyi? Gomel mi? Ha, Gomel anlam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çağan Türkçesi yoktur arkadaşlar. Hadi bay bay.